Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oklava ya da merdane kullanmadan ister çay saatleriniz için ister kahvaltı sofralarınız için çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz patatesli börek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Börek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü, bir paket instant mayamızı ve bir tatlı kaşığı toz şekerimizi alalım. Malzemelerimizin hepsini karıştıralım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir adet oda sıcaklığındaki yumurta akımızı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştıralım. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu hazırlayın. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız hamurunuz hem güzel maya tutmaz hem de çöreğinizin dokusu ve lezzeti güzel olmaz. Hamurum koyulaştıktan sonra ara ara un ekleyerek yoğurma işlemini elimle devam ettim. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve özlü bir hamur elde edene kadar videoda gösterdiğim gibi iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Mutlaka hamurumuzu bu şekilde iyice yoğuralım. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Büyük bir beze haline getirdim. Yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurumu kasemin içerisine aldım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerine hafifçe yağladım. Hamurumun üzerini streç film ile kapattıktan sonra kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Böreğimizin iç harcı için bir tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Yağımız kızdıktan sonra içerisine yemeklik doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı ekleyip kavuralım. Soğanlarımız renk değiştirdikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı pul biberimizi ekleyip kavurmaya devam edelim. Ben kullanmadım. Dilerseniz siz bu aşamada bir tatlı kaşığı domates salçası da ekleyebilirsiniz. Eğer pul biberinizi bu aşamada ekleyip soğanlarla birlikte kavurursanız iç harcınızın rengi daha güzel olacaktır. İçerisine haşlayıp ezmiş olduğum üç adet büyük boy patatesimi, bir çay kaşığı karabiberimi ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyip iç harcımı iyice kavurdum.
Patatesli harcımı iyice kavurduktan sonra ocaktan aldım ve bir kenarda soğumaya bıraktım. Mayalanan hamurumu tezgahımın üzerine aldım. dört beş saniye tekrar yoğurup havasını aldım. Daha sonra silindir şekli verdim. Bir tane büyük, altı tane küçük olacak şekilde bezelere ayırdım. Bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerinize ekleyebilirsiniz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum altı küçük bezemi yağlamış olduğum tezgahımın üzerinde tatlı tabağı büyüklüğünde açtım ve bir tabağın içerisine üst üste gelecek şekilde ekledim. Son olarak büyük bezemi de aynı şekilde açtım ve onu ayrı bir tabağın içerisine aldım. Bezelerimin üzerini streç film ile kapattım ve on dakika beklettim. Hamurlarımı on dakika dinlendirdikten sonra ilk olarak büyük bezemi yağlamış olduğum tezgahımın üzerine aldım. Hamurumun üzerine de yağ gezdirdikten sonra elimle yaklaşık kırk santim çapında açtım. Açmış olduğum hamurumun orta kısmına aralarına patates koyarak diğer altı hamurumu üst üste gelecek şekilde ekledim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hamurlarımızın hepsini üst üste ekledikten sonra bir hamur kesme kartı ile kenarlarından keserek dört parçaya bölelim.
Kesmiş olduğumuz parçaları üst üste gelecek şekilde böreğimizin üzerine kapatalım. Hazırlamış olduğumuz böreğimizin altı üste gelecek şekilde ters çevirip tepsimizin içerisine alalım ve elimizde kullanacağımız tepsimizin büyüklüğünde açalım. Böreğimizin üzerine ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürelim. Eğer kullanacağınız yumurta küçükse bir tane yerine iki tane kullanabilirsiniz. Ve son olarak böreğimizin üzerine bir çatal yardımıyla çizikler atarak şekil verelim. Böreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer fırınınız geç pişiriyorsa pişirme işlemini yüz doksan derecede yapmanızı tavsiye ederim. Ve patatesli el açması böreğimiz hazır. Sizlere şöyle iç dokusunu ve ne kadar güzel piştiğini yakından da göstermek istiyorum. Hem altı hem üstü çok güzel bir şekilde kızardı. İçi de çok güzel bir şekilde pişti. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.